Öğretim ilkeleri, öğrencileri öğretim yoluyla belirlenmiş amaçlara ulaştırmada öğretmenlere yol gösteren, eğitimin hedeflerinin gerçekleştirilmesine, öğrenme-öğretme etkinliklerinin planlanmasına ve uygulanmasına rehberlik eden temel düşüncelerdir. Öğretim stratejisi, yöntemi ve tekniği seçilirken, kullanılırken öğretim ilkeleri rehber niteliği taşır ve öğretim buna göre gerçekleştirilir. Bu ilkelerin göz önünde bulundurulması sürecin etkili olmasını sağlar. Öğretim ilkeleri hakkında farklı kaynaklarda farklı sayıda ilke sıralanmış olsa da genel olarak kabul edilen bazı temel ilkeler şunlardır. Çocuğa görelik, öğrenciye görelik ilkesi. Öğrencinin özellikleri dikkate alınarak öğretim faaliyetleri düzenlenmeli ve yürütülmelidir. Öğrencilerin bireysel farklılıklarını göz önünde bulundurarak öğretmenlerin öğretim sürecinde öğrencilerin ilgilerini, gereksinimlerini, yeteneklerini, gelişim özelliklerini dikkate almasını gerektirir. Öğrencilerin bilişsel, duyuşsal ve devinişsel gelişim düzeyi ve hazır bulunuşluk durumları öğretim sürecini etkiler. Bireysel farklılıkların giderilmesi ve her öğrencinin öğrenme hızına uygun bir öğretim yapılması, öğretimin bireyselleştirilmesini gerektirir. Öğrenme konusunda yapılan araştırmalar, bireylerin öğrenme hız ve yeteneklerinin birbirinden farklı olduğu gerçeğinden hareketle, öğretme-öğrenme etkinliklerinin bireysel öğrenmeye olanak sağlayacak biçimde sürdürülmesi gerektiğini ortaya çıkarmıştır. Yaşamsallık ilkesi, öğretim faaliyetleri, öğrencilerin gerçek hayatta karşılaşabilecekleri durumlarla ilişkilendirilmeli ve hayatla bağlantılı olmalıdır. Yaşamsallık ilkesi, okulun sadece bir hazırlık yeri olmaktan ziyade gerçek yaşamın kendisini yansıtması gerektiğini belirtir. Bu nedenle öğretmen merkezli ve öğrencilerin edilgen bir biçimde bulunduğu eğitim anlayışına son verilmeli, sorun çözmeye ve yaşantılar yoluyla öğrenmeye önem verilmeli, öğrencinin etkin katılımı sağlanmalıdır. Öğrenme konuları insan yaşamıyla ilişkili konulardan seçilmeli ve günlük yaşamla ilişki kurulmalıdır. Çünkü öğretimde amaç, öğrencilere yaşamda gerekli olan ve kullanılabilen bilgi, beceri ve tutumlar kazandırmaktır. Somuttan soyuta ilkesi, öğretilecek bilgiler, öğrenilmesi en kolay olandan öğrenilmesi zor olana doğru sıralanmalıdır. Somuttan soyuta ilkesi, öğrencilerin somut nesnelerle karşılaşarak öğrenmelerini sağlayan bir öğretim ilkesidir. Öğrencilerin bilişsel gelişimleri somuttan soyuta doğru ilerlediği için öğretim sürecinde somut kavramlar ağırlıklı olmalıdır. Somuttan soyuta ilkesine göre öğrenme etkinliğine katılan bir öğrenci konuyla ilgili durumları görmeli, sesleri işitmeli, nesne ve araçları incelemeli, dokunmalı ve koklamalıdır. Bu gerçekten hareketle öğretmen öğrenme konusunu olanaklıysa gerçek ortamında işlemeli, olanaklı değilse modellerden, o da olanaklı değilse film ya da resimlerden yararlanmalıdır. Açıklık ilkesi, öğrencilere kazandırılacak özellikler ve bu amaçla düzenlenecek etkinlikler öğrenci açısından net, kolay ve anlaşılır bir dil ve düzende gerçekleştirilmelidir. Açıklık ilkesi, öğretmenin öğretim sürecinde verdiği örneklerin, uygulamaların, açıklamaların öğrencinin anlayabileceği biçimde açık seçik ortaya koyması gerektiğini belirtir. Öğrencinin anlamasını ve bilgilerin kalıcılığını sağlamak için onun birden fazla duyu organına hitap edecek araç gereçler kullanılmalıdır. Öğretmen, öğrencilerle iletişiminde açık, seçik ve anlaşılır bir dil kullanmalı. Kullandığı dilin öğrencilerin düzeyine uygun olmasına özen göstermelidir. Soyut kavramların öğretiminde açıklık, sözcük zenginliği ile sağlanır. Konunun iyi anlaşılması, verilen örneklerin anlamlılık kazanması, kullanılan sözcüklerin çeşitliliği ile sağlanır. Öğretmen bu ilkede doğayla ilgili gözlemler yapabilir, konuyla ilgili olan örnekleri okula getirebilir, model, maket, harita, şekiller gibi görsel araçlardan yararlanabilir. Ekonomiklik ilkesi, az miktarda enerji ve materyal ile en kısa sürede, en fazla sayıda amaca ulaşmayı ifade eder. Öğretimde ekonomiklik ilkesi, öğretimde gerçekleştirilecek etkinliklerin en az maliyet, enerji, zaman ve emek ile yapılması temelidir. Öğrencilerin üretken olması için olanak yaratılmalı, her konuda ekonomik olmada onlara rehberlik edilmelidir. Öğretimde zaman çok iyi kullanılmalıdır. Derslerin amaçlarına ulaşmada en etkili yöntemler seçilmeli ve en uygun araç, gereç ve malzemeler kullanılmalıdır. Ayrıca, öğretimde öğrencilerin bir şeyler üretmelerine yönelik etkinlikler düzenlemesinin yanı sıra, öğrencilerin savurganlıktan kaçınmaları sağlanmalıdır. Öğretim etkinlikleri planlanmalı, öğrencilerin kişisel zaman ve enerjilerini yerinde ve ekonomik kullanmasına rehberlik edilmeli, öğrencilerin kullandığı kitap, defter ve diğer araç gereçleri en ekonomik biçimde kullanması sağlanmalı, öğrencilerin verimli olabilmesi için elverişli ortamlar hazırlanmalıdır. Bilinenden bilinmeyene ilkesi, öğrenci yeni bir şeyi önceden öğrendikleriyle ilişkilendirerek daha iyi öğrenir. Bu yüzden öğrencinin o zamana kadar öğrendiği ve tecrübe ettiği şeyler göz önünde bulundurulmalıdır. Bilinenden bilinmeyene ilkesi, öğrencilerin daha kolay ve daha hızlı biçimde öğrenmesine katkı sağlar. Öğrenme birikimli bir süreçtir. Öğrenci yeni bilgi ve becerileri daha önce edindiği yaşantılar üstüne kurar ya da eski bilgilerle bağ kurarak öğrenir. Bu nedenle öğretim etkinliklerine öğrencinin bildiği şeylerden başlanmalıdır. Özellikle ön koşul öğrenmelerin önemli olduğu alanların öğretiminde bu ilkeden yararlanılması zaten bir gerekliliktir. Öğretmen, öğretim sürecinde yeni bir öğrenme ünitesine başlamadan önce Öğrencilerin yeni öğrenmelerin gerektirdiği ön koşul öğrenmelere yeterli düzeyde sahip olup olmadıklarını belirlemeye çalışmalı. Gerekirse hatırlatma ya da tekrar gibi uygulamalara yer vermelidir. Yakından uzağa ilkesi, öğretim etkinliklerinde hem doğal hem de sosyal olarak öğrencinin yakın çevresinden hareket edilerek daha sonra uzak çevresine geçilmesidir. Konular işlenirken yakın zamandan uzağa, yakın çevreden uzak çevreye, mahalle, il, ilçe doğru hareket edilmelidir. Yakından uzağa ilkesi, öğrencilerin öğrenme sürecinde öğretmenlerin işlemekte olduğu konularla ilgili örnekleri, problemleri, olayları yakın doğal ve toplumsal çevreden seçmesi, evrensel ve genel konuların başlangıcının yakın çevre olması, daha sonra uzak problemlere ve olaylara geçilmesi, öğrencinin içinde yaşadığı yerden hareket edilmesi ve konuları güncelleştirmesi kastedilmektedir. Yakın çevre öğretimde amaçlara ulaşmak için temel hareket noktasıdır. Öğrencinin en çok etkisinde kaldığı ve karşılıklı etkileşimde bulunduğu, okuldan sonra içine katılacağı ve etkili bir üyesi olacağı ortam olan yakın çevre, öğrencide öğrenme kolaylığı, öğrenme gücü ve isteği yaratan en önemli etkenlerden biridir. Aktüalite, güncellik ilkesi. Öğretim sırasında öğrencilerin yaşamın gerçekleriyle karşı karşıya gelmesi, yakın çevre, ülke ve dünya olaylarına ilgi duymasının sağlanması gerekir. Öğretimde güncellik ilkesi, öğrencilerin yaşamın gerçekleriyle karşı karşıya gelmesi, yakın çevre, ülke ve dünya olaylarına ilgi duymasının sağlanması gerektiğini belirtir. Derslerle güncel olay ve sorunlar arasında bağlantı kurulması, öğrencilerin toplumsallaşmaya katkıda bulunmasını sağlar. Öğretimde güncel olaylara yer verilmesi, öğrencilerin işlenecek konulara ilgi duymalarını ve güncel olay ya da sorunlar konusunda bilgi sahibi olmasını sağlar. Ayrıca, öğretimde güncel olaylara yer verilmesi konulara etkili bir başlangıç yapmaya olanak sağlar. Hedefe görelik, amaca uygunluk ilkesi. Öğretim faaliyetleri belirlenen hedeflere uygun olarak planlanmalı ve gerçekleştirilmelidir. Eğitim durumları işe koşulduğu hedefe hizmet edebilmeli, onlara ulaşılabilir olmalıdır. Bu yüzden bütün uygulamalar hedeflere ve kazanımlara uygun olmalıdır. Katılımcılık ilkesi, öğrencilerin aktif katılımı sağlanarak öğrenme süreci desteklenmelidir. Öğrencilerin öğrenme sürecine aktif olarak dahil olmalarını ve öğretmenin sadece bir rehber veya kolaylaştırıcı rolü üstlenmesini savunan bir eğitim yaklaşımıdır. Bu ilke, öğrencilerin kendi bilgilerini inşa etmelerine, öğrenme hedeflerine ulaşmak için sorumluluk almalarına ve öğrenme deneyimlerini zenginleştirmek için birbirleriyle işbirliği yapmalarına olanak tanır. Öğrencilerin motivasyonunu, bağımsızlığını, eleştirel düşünme becerilerini ve yaşam boyu öğrenme tutumunu artırmayı amaçlar. Bütünsellik ilkesi, öğrenciler bilişsel, duyuşsal ve devinişsel bakımdan bir bütün olarak ele alınmalıdır. Öğrencilerin öğrendikleri bilgileri bir bütün olarak algılamalarını ve bağlamlar arası ilişkiler kurmalarını sağlayan bir ilkedir. Bu ilke, öğrencilerin sadece parçalı ve soyut bilgilerle değil, gerçek hayatla ilişkili ve anlamlı bilgilerle öğrenmelerini amaçlar. Öğrencilerin eleştirel düşünme, problem çözme, yaratıcılık gibi üst düzey becerilerini geliştirir. Sosyallik, otoriteye itaat ve özgürlük ilkesi. Eğitimin en önemli işlevlerinden biri de bireyin dengeli bir biçimde sosyalleşmesini sağlamaktır.